Kur'an ve Hadis Işığında.
Saatimiz 15.12 sevgili dinleyicilerimiz ve şu anda telefon attığımızda Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu Üyesi Profesör Doktor Sayın Halis Aydemir var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar olsun efendim.
Aleykümselam. Sağ olun. Bugün Hucurât Sûresi 1 ila 3. ayetleri konuşacağız. Ey iman edenler diye başlıyor. Allah ve Resulünün önüne geçmeyin, Allah'a itaatsizlikten sakının. Şüphesiz Allah her şeyi işitmekte ve bilmektedir. Ey iman edenler, seslerinizi peygamberin sesinden daha fazla yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi ona bağırmayın. Sonra farkında olmadan amelleriniz boşa gider şeklinde devam ediyor. Şimdi tabii bu sözleri biraz da açıklamak, anlatmak gerekiyor. Nasıl anlamalı ve algılamalıyız hocam?
Çok teşekkür ederim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el-Emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina reşeda. Girişte okuduğunuz gibi Allah Azze ve Celle Hucurât Suresinin bu ayetlerinde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diyerek iman edenlere sesleniyor. Dolayısıyla Allah'a iman etmiş Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğuna sahip çıkan, hayatı Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği istikamette yaşamaya adanmış bir kitleye sesleniyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de başka ayetlerde de ya eyyühen nasu olabilir mesela, ey insanlar diye. Cenab-ı Hak çok daha genel ifadelerle bütün insanları hedef alan çağrılarda da bulunur. Ama bu ayetin ifadesi daha özelde iman edenleri ilgilendiriyor. Ey iman edenler diye başlıyor. Ya eyyühellezine amenu. Devamı nasıl geliyor? La tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi. Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin veya önünde bir adım ileriye geçmeyin. İvedi davranıp Cenab-ı Hakk'ı ve Resulünü Allah Azze ve Celle'nin indirdiği emirleri, yasakları, buyrukları, kulu alakadar eden hayatında olur dedikleri, olmaz dedikleri pek çok hususlar var. Dolayısıyla kulun Cenab-ı Hakk'ın hüküm buyurduğu, elçisine indirtip ona hayatında yaşatıp örneklettiği hayat tarzını, çerçevesini dikkate almayan, bundan öne adım atan ve buradaki çerçeveyi umursamayan, çerçeveyi taşan veya ölçüyü aşan her türlü yaklaşım anlamında Cenab-ı Hak iman edenleri böyle bir uyarıyla, ey iman edenler, Allah'ın ve elçisinin önüne geçmeyin, adım atmayın. La tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Buradan anlıyoruz ki iman sadece Cenab-ı Hakk'a, onun varlığına, kudretine dair bir bilincin ikrarı, dile vurulması değil. Yanı sıra bunun hayatta belli karşılıkları var. Kişinin karar süreçlerinde bir işi yapıp yapmamakta, bir işle karşı karşıya olduğunda oradaki pek çok seçenekten söz gelimi hangisini tercih edeceği. Yani bu ifadeyi biraz şöyle anlatabiliriz. Diyelim ki bir baba evladına yahut evlatlarına herhangi bir konuda karar alacakları zaman o kararı almadan bana bir danışın der gibidir. Yani benim bir fikrime itibar edin, bir sorun. Hani ben ne diyorum, nasıl yapmanızı istiyorum.
Evet.
Biliyorum yaptığımız bu teşbih yani Cenab-ı Hak ile uyumlu değil, zat-ı ilahi bambaşka. Çünkü kulları üzerinde her türlü hakka sahip olan Allah Azze ve Celle'den söz ediyoruz. Dolayısıyla ama oradaki espriden yola çıkarak kulun Cenab-ı Hak ne der? Allah Azze ve Celle benim bu yaptığım davranışı bu şekliyle yapmamı mı ister yoksa şu şekliyle yapmamı mı ister? Şeklindeki bir refleksi olmalı. Yoksa Allah Azze ve Celle ne der? İndirdiği ve dini hayatı yaşatıp örneklettiği elçisinin bu konudaki öğretisi nedir? Uyuşur mu, örtüşür mü? Buna dair hiçbir kaygı taşımamış ve kararını kendi başına, kendi başına buyruk bir şekilde almış bir kimse Cenab-ı Hakk'a iman ahdinde bulunmak ile, mümin olmak ile çok tutarlı bir davranış sergilemiş olmaz. Dolayısıyla iman sadece bir deklarasyon değil, yanı sıra Allah Azze ve Celle'ye imandan sonra ameli salihler gelir. Doğru, düzgün davranışlar Cenab-ı Hakk'ın beğendiği, elçisine örnekletip güzel bir ahlak olarak hayat sahnesinde yaşattığı çerçeveye dikkat etmeyi. O yüzden girişte Cenab-ı Hak iman edenlere sesleniyor.
Ayetin ifadesinden müfessirlerimiz bir de şöyle anlayabiliyorlar. Eğer Cenab-ı Hakk'ın bir konuda hükmü ve buyruğu varsa o hükmü ve buyruğu umursamaksızın hani aşmak, taşmak, daha ileri veya daha geri kalmak ve bu hususta Cenab-ı Hakk'ın buyruklarıyla ve onun elçisine indirtip örnek olarak yaşattıklarıyla boy ölçüşür. Ben de benzerini söyleyebilirim. Ben de bunun bir benzerini, hatta daha iyisini ortaya koyabilirim gibi iddialı bir tavra bürünmek. Bu da yine aynı kapsamda düşünebileceğimiz bir şey. Cenab-ı Hak tüm bunları müminlere yasakladı. La tuqaddimu beyne yedeyillâhi ve rasûlih. Allah'ın ve Resulünün bir adım önüne geçmeyin. Peki ne yapın? Vettakullah. Cenab-ı Hak takvaya insanları davet etti. Takva ne demek? Cenab-ı Hakk'ı gözetmek demek. Allah'ın indirdiği dinde elçisiyle birlikteki Allah'ı ve Resulünü birlikte zikrediyor. Ve dinde zaten Cenab-ı Hakk'ın indirdiği ve elçisinin de bunu somutta, yani hayat planında somut olarak yaşadığı yerde sonuçlandı ve kamil oldu. Dolayısıyla daha kestirmeden söylersek kulun dini çerçeveye dikkat etmesi ve buradaki emirleri, yasakları gözetmesi, olur yahut olmaz dediği, çünkü helaller var, haram olan şeyler var.
Evet.
Bunlara riayet etmek. Buna da biz takva diyoruz. İşte girişte konuştuğumuz refleks böyle bir şey. Kulun Cenab-ı Hakk'a dair bu anlamda bir refleksi olması. Söz gelimi hayatın içerisinde herhangi bir sahnede ben şunu yapamam diye bir arkadaşın teklif ettiği herhangi bir haram olan, Cenab-ı Hakk'ın hoşlanmadığı bir şeyi ben bunu yapamam diyebilmesi. Yapamam dediğindeki bu yaklaşımını şayet soracak olsalar niçin dediklerinde, çünkü Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı bir şey. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin elçisine dünya hayatında yaşattığı bu dini çerçeveye uymuyor, onun dışında kalıyor. Onlara asi olmaktan endişe ettiğim için ben bunu yapmıyorum demesi. Bakınız, burada kişinin karar mekanizmasına dinin etki etmesinden söz ediyoruz. İşte bu takvanın kendisi. O yüzden Cenab-ı Hak وَاتَّقُوا dedi. Yani Allah Azze ve Celle'yi gözetin. Cenab-ı Hak'tan korkun. Allah Azze ve Celle'nin size öfkelenmesinden, kızmasından endişe edin. Bu sizi yanlış yapmaktan geri durdursun. İşte biz buna takva diyoruz. Dolayısıyla aynı ayetin içerisinde kalmak kaydıyla girişteki la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulü ifadesiyle, yani öne geçmeyin ifadesiyle takva emrini birlikte düşünürsek, o zaman demek ki kişinin hayatı içerisinde aldığı kararları, tercihleri, davranışları Cenab-ı Hakk'ın ve elçisinin yasakladığı çerçeveyi geçmemesi, içeride kalmasına dönük bir emir olarak anlaşılır. Bu bütün amel-i salihleri içine alan ve özelde sünnet-i seniyye dediğimiz, yani Resulullah'ın hayatında yaşarken bunu somut olarak sonuçlandırdığı çerçeveye ve oradaki ölçüye bağlı kalmak kaydıyla yaşanması gereken bir yaşam tarzı. وَاتَّقُوا اللّٰهَ, Allah'tan sakının. Ayet nasıl bitiyor? اِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Allah işitendir. Yani Allah Azze ve Celle her türlü duyar ve bilir. Şu halde ayetin böyle bitmesini müfessirlerimiz, yani siz yukarıdaki bahsedilen konuda nasıl davrandığınızı dikkatli yahut dikkatsiz, Cenab-ı Hakk'ı ciddiye alan yahut umursamayan, düşünce denklemlerinde Yüce Yaradan'ı merkeze alıp öncelikle o ne der kaygısıyla hareket eden, davranan yahut bunu umursamaksızın bildiği gibi heva ve hevesi ve arzuları istikametinde yaşayan. Bunlardan hangisini seçerseniz, hangisini yaparsanız yapın ama şunu bilin ki Allah Azze ve Celle sizin nasıl bir yol tuttuğunuzu kesinlikle bilir. Söylediğiniz sözleri duyar, aldığınız kararları bilir, ortaya koyduğunuz davranışlardan kesinlikle haberdar olur. Dikkat ederseniz ayetin sonu muhasebeye dönük olarak, yani dünya sürecinin sonrasında başa gelecek olan muhasebeye dönük olarak alttan alta tehdit içerir.
Evet, evet.
Yani ben kesinlikle ne yaptığınızı iyi biliyorum. Neler konuştuğunuzu iyi biliyorum. Çünkü insanın çıktıları ya sözleridir, yani kişi ne ortaya koyar derseniz, ya söz ortaya koyar bir kişi ya da eylem ortaya koyar bir kişi. Cenab-ı Hak hem sözü duyacağını hem yaptıkları eylemleri kesinlikle bileceğini ayet-i kerimede haber veriyor. İlk ayet-i kerime, birinci ayet-i kerime böyle. İkinci ayet-i kerime bu bağlamın bir devamı gibidir. Yüce Yaradan ya eyyühellezine amenu diye seslendi. Yine iman edenlere dönük bir sesleniş. Aynı şeyi düşünebiliriz. Buradaki buyruk da iman etmiş olanları içine alan bir buyruk. Dolayısıyla özelde iman iddiasında olanları ilgilendiriyor. Cenab-ı Hak dedi ki la terfa'u asvatakum.
Sesinizi yükseltmeyin. Fevka savtin nebiyyi. Peygamberin sesinin üzerine sesinizi yükseltmeyin. Bu yukarıda çerçevesini genel olarak gördüğümüz kapsamın özelde bir örneği gibidir. Yani biz bu konudaki hassasiyetimiz nedenle olmalı dediğimizde Cenab-ı Hak sesinizi peygamberin sesinin üstüne çıkarmayacak kadar, yani bu bir emre asi olmak, emrettiği bir şeyi yapmak, yapma dediği bir şeyi dikkat edip uzak durmak gibi son derece sonuca dair bir yaklaşımdan daha rafine bir şeyden söz ediyoruz. Konuşurken onun konuştuğu volümün, onun konuştuğu ses düzeyinin üstüne çıkmamayı gözetmek. Buradaki estetik boyut, buradaki hassasiyet. Demek ki Allah Azze ve Celle hem zatına karşı hem elçisine karşı olan bu saygılı yaşama anlayışını ve dikkati bu düzeyde ve bu ölçekte bekliyor. Dedi ki sesinizi onun sesinin üstüne çıkarmayın. Bu onun dediğine karşı çıkmaktan çok daha ince bir nokta. Yani aynı şeyi söylediğiniz halde aynı fikirde olduğunuz ve aynı şeyleri uygun bir dille ifade ettiğiniz halde volümünüz, sesiniz yüksek çıkabilir. Ama Cenab-ı Hak bunu bile neredeyse tolere etmeyeceğini söylüyor. La terfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Bazı müfessirlerimiz bunu, yani sesinizi onun sesinin üzerine yükseltmeyini yine yukarıdaki ayet-i kerimenin anlam aralığında anlıyorlar. Yani ona karşı çıkmayın, onun söylediklerine tezat oluşturacak aykırı söylemlerde bulunmayın. Bu o anlama gelir diye. Ama literal bakarsanız burada sesinizi hani ona karşı yükseltmeyin ifadesi var. Onun nübüvvet makamına, risalet makamına duyulan bir saygıyı daha çok düşündürüyor. Devamı şöyle: وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْضِكُمْ لِبَعْضٍ. Ona karşı seslenişiniz, ondan bahsedişiniz, onu çağırmanız yani. Sakın biri birinize olan çağrınız gibi olmasın. İnsanlar birbirlerini Ahmet diye çağırabilir, Ali diye çağırabilir, Veli diye çağırabilir. Ama Resulullah'a dönük bir dilin daha özel, daha özenli olmasını Cenab-ı Hak emrediyor. وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ. Bu yüzden sadece yaşadığı o dönemde değil, bugün bile Allah'ın Resulü'nden bahsederken insanlar, özellikle bizim milletimiz saygı dolu ifadeler kullanmayı, Allah'ın elçisini anınca ona salat ve selam ile duada bulunmayı ve buna dikkat ederler. Bunun esasında bir altyapısından söz edebiliriz. Yani bu ayet-i kerime buna yönelik bir saygı çerçevesine dikkat çekiyor. Herhangi Herhangi içinizden biri gibi, yani normal standardı bile uygulamamızı nehyetmiş, herhangi biriniz gibi çağrıda bulunmayın. Ne olur öyle yaparsak, herhangi birimiz gibi davranırsak, bu kez ayetin sonunda gelen tehdit daha ağır bir tehdit oldu. Dedi ki en tehbata a'malukum. Amelleriniz boşa gider ve entum la teş'urun. Siz de hiç farkında olmazsınız. Yani bütün bir kayıp durumu oluşur. O güne değin biriktirdiğiniz ne kadar iyilik varsa, ne kadar güzellik varsa hepsi heba olur ve siz bunun farkında olmazsanız bu denli ağır ve ciddi bir sonuç doğurur. Dolayısıyla Allah'ın elçisine karşı saygıyı hayatınızda merkeze alın. Tabii o günlerde birebir iç içe yaşadıkları toplumdan bugünlerde Resulullah'ın sadece hatırası var aramızda. O manevi şahsiyeti var, portresi var. Dolayısıyla ondan söz ederken yahut onun öğretisinden söz ederken, söz, fiil ve takrirlerden bahsederken benzer bir saygıyı gözetmek olarak bu ayet-i kerimelerin buyruğu aranızdaki karşılığını sürdürmeye devam ediyor efendim.
Evet. Hocam çok güzel açıkladınız. Çok teşekkür ediyoruz hakikaten.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun paylaştıklarınız için, açıklamalarınız için. Haftaya Cuma tekrar buluşmak üzere diyelim size. Çok sağ olunuz.
Eyvallah. Hayırlı yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu Üyesi Profesör Doktor Sayın Halis Aydemir'le Hucurât Sûresi 1 ila 3. Ayetlerin anlamı ve açıklamasını değerlendirdik.